Sadece seni istiyorum. Tenimde yanan ateş kor olsun. Umutsuzca sana vurulan yüreğim artık sussun. Sana olan sevdam yalansa gönlüm kurusun. Tutku neymiş, aşk neymiş, sen öğret bana. Güzel şeyler söyle ki içim tutuşsun. Gözlerime öyle bir bak ki, başkasına bakarsam kör olsun. Bu sevdanın sonu çok mutlu olsun. Tutku neymiş, aşk neymiş, sen öğret bana. Adını duyunca yanıyorum ben. Senin de nasıl istediğinden zerre yok şüphem. Kavuşunca gövdende yansın bu beden. Tutku neymiş, aşk neymiş, sen öğret bana.